Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar fakirle beraber saklambaç oynayacağız. Hoş geldin fakir.
Vay birader, hoş bulduk kardeşim. Bugün bloklara kamufle olup saklanmaya çalışacağız değil mi birader?
Aynen öyle kardeşim. Bloklara kamufle olup saklanmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir nevi saklambaç oynayacağız. Sizler de beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, koskoca deadpies ailesine sizler de katılmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu aile sizin için var. Haydi bakalım katılın ailemize.
Abone olup bildirim açın. Haydi bakalım arkadaşlar ve videoyu da beğenin.
Evet arkadaşlar, videoyu da beğenirseniz tabii ki daha fazla çok saklambaç videosu gelir. Fakir, o zaman kardeşim videonun şerefini ilk ben saklanabilir miyim?
Tamam lan birader, ilk sen saklan hadi. Ben yumuyorum.
Tamam kardeşim, bak sakın bakma, tamam mı?
Tamam birader, ona kadar sayarım, haberin olsun.
Tamamdır kardeşim. Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman nereye saklanacağız biliyor musunuz? Sessiz olun, şuraya saklanacağım. Bakın şimdi sessiz sessiz. Evet arkadaşlar, böyle gelelim. Hop, tamamdır arkadaşlar. Evet.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm arkam sağım solum ebe. Saklanmayan sobe ulan. Haydi bakalım.
Arkadaşlar olamaz, bizi bulabilecek mi bakalım. Arkadaşlar bayağı kamufle olduk. Hadi bakalım. Aa fakir. Vallahi fakir.
Lan lan galeriye mi girdin lan? Araba dükkanında mısın birader? Ee burada yok. Nerede lan peki bu?
<laughs> Şuna bakın arkadaşlar, görmedi bizi, gidiyor. Şuna bakın, resmen görünmüyorum ulan, neredeyim lan ben? Ben bile kendimi göremiyorum arkadaşlar.
Ulan birader seni bir bulayım var ya, öldüreceğim lan. Burada mısın? Arkadaşlar görünmez ya. Şimdi buralarda da yok. Şöyle bakalım, yok. Lan nerede bu ya? Allah Allah, deadpies ailesi adam gözükmüyor ya. Lan oğlum buradan dışarıda çıkmış olamaz. Allah Allah. Birader ağaçta mısın? Ya kolay gelsin memurlar. Buraya birader geldi mi?
Birader kim oğlum?
Ya Metin işte ya arkadaşlar, kusura bakmayın Metin yani.
Hayır gelmedi, uzaklaş buradan.
Tamamdır memur bey. Allah Allah, nerede bu ya? Birader seni bir vurayım var ya, öldüreceğim lan birader. Buralarda mısın? Hayır. Ee, lan ne oldu bu? Allah Allah ya birader neredesin? Allah Allah. Aa, aa, bir dakika. Bu ne lan? <laughs> Birader buldum. Öldüreyim mi lan şimdi seni? He?
Hayır fakir, hayır kardeşim, tamam. Tamam, sen kazandın, sakin ol. Şimdi sırada ben yumuyorum, tamam mı? Sakin ol.
Hadi yum birader, eski haline dön.
Kardeşim böyle ağaç değilim ya. Neyse dönelim. Tamamdır fakir, şimdi ben yumuyorum kardeşim. Evet, hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle gelelim şuraya. Hadi bakalım, saklan fakir.
Tamamdır, gittim ben, bay bay.
Hadi bay bay. bir, iki, üç, dört, beş.
Al birader, ben de bunları buraya atayım, hadi bay bay. <laughs> Dur şöyle atalım, tamamdır. Hadi bakalım deadpies ailesi nereye saklanacağım bilin bakalım. <laughs> Aynen öyle, buraya saklanacağım. Şöyle, he, haydi bakalım, hop, anda bu kadar. <laughs> Şuna bakın, resmen belli bile değilim.
<laughs> Oradan var ya bu beni bulsun, ben de adam değilim lan.
dokuz on. Önüm arkam sağım solum ebe. Saklanmayan sobe. Evet, şimdi fakiri bulma zamanı. deadpies ailesi. Şu fakiri bir bulayım, onun işini bitireceğim var ya. Manyak edeceğim, onu öldüreceğim. Şuralarda var mı? Bakayım. Şöyle ben arkaya tabi dur. Şimdi bir kesin var ya, benim saklandığım yere saklanmış olabilir bu arkadaşlar. Hadi bakalım. Heh, burada değil. Hmm, memur beyler kolay gelsin. Buraya fakir gelen, yani fakirin geldiğini gördünüz mü?
Ulan oyun mu oynuyorsunuz bizde? Kaybolun lan.
Tamamdır ya, sakin olun, ne kızıyorsunuz? Allah Allah, fakir nerede ya? Galeriye mi saklandı acaba? Dur bakalım arkaya, şuraya şöyle bir bakalım deadpies ailesi. Bakayım, hem buralara saklanmamış anlaşılan. Ee, kolay gelsin. Fakir buraya geldi mi?
Yok.
Tamam, kusura bakmayın, iyi günler. Arkadaşlar fakiri bulamıyorum ya. deadpies ailesi vallahi billahi adam nereye saklandıysa bulunmuyor. He bir dakika, bunların arkasına saklanmış olabilir. Yok. Ee, ağaçlara da saklanmamış. E nerede lan bu çocuk? Allah Allah ya Rabbim ya Resulallah ya. Arkadaşlar hadi bakalım şu fa- Aha. Evet, fakiri gördüm, sessiz olun. Şimdi onu şöyle yanına gidelim. Hadi bakalım, sessiz sessiz.
Ha bulamıyor beni, bulamıyor. <laughs> Ulan birader nasıl saklandım ama.
Sessiz ol. Be fakir buraya bak.
Ha ha lan ne yapıyorsun manyak, korkuttun beni.
Ya kardeşim böyle saklanmak da olmuyor bu işler. Hadi bakalım sıra sende yum. Al bakalım şunları, eski haline dönüş.
Of birader ya of.
Hadi kardeşim ben gidiyorum. Hadi bakalım yum fakir.
Bir, iki, üç, dört.
Lan oğlum biraz yavaş say. Arkadaşlar hadi bakalım şu madene ineceğim. Aşağıda madende güzel şeyler olabilir. Saklanacak güzel yerler var. Evet şimdi bir tane taş mı olsam? Yok. Aa elmas olalım arkadaşlar. Ha, hadi bakalım şöyle gidelim. Hop şöyle elmas hop. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi elmasım şu anda. Hadi bakalım beni görebilene helal olsun. Vallahi görünmez olduk resmen. Haydi bakalım arkadaşlar, fakir birazdan gelebilir buraya. deadpies ailesi şuna bakın, hiç gözükmüyorum. Resmen görünmezim, kamufle oldum.
Seni bulacağım lan birader. Haydi bakalım birader neredesin? Çak bakalım. Arkadaşlar vallahi bulacağım bu sefer onu. Göreceksiniz. Kesin yine ağaç oldu büyük ihtimal. Hadi bakalım. Şu taraflara doğru gidiyorum ama buralarda ağaç yok. Yani var ama o değil galiba. Bakayım. Hmm, yok. Buralarda da yok. Neredesin lan birader? Aa, bir dakika dur, madene bir insik mi? Madende olabilir. Haydi bakalım. Acaba ne oldu? Hmm, şuraları şöyle vurayım da taş çıkar belki. <laughs> Neyse hadi bakalım. Lan burada da elmas varmış. Bir dakika. Lan hareket ediyor. Sensin, buldum buldum buldum. Sensin bu birader, kolay kolaydı.
Ulan hemen de buldu be. Nasıl buldun oğlum?
<laughs> Ben bulurum birader. Ne oldu lan? He, ne oldu?
Helal olsun vallahi fakir, iyi buldun kardeşim. Tamam hadi gidelim.
Hadi birader gel şimdi benimle. Sıra sende, yumma sırası. <laughs>
Hadi bakalım fakir. Yummaya başlıyorum kardeşim, ona kadar sayacağım, hemen saklan. Benden günah gider vallahi.
Göreceksin birader, öyle bir saklanacağım ki aklını alacağım oğlum, aklını. <laughs> Birader beni bulman imkansız olacak. Acayip bir taktik biliyorum ya.
Hadi hadi kardeşim, bana taktik işlemez. Saymaya başlıyorum. on, dokuz, sekiz.
Allah kaç kaç. Şimdi ne olacağım biliyor musunuz?
<laughs> Arkadaşlar acayip bir şey olacağım. Hmm, ne olsam? Evet, aklıma geldi. Aha da oldu. Ne olduğumu göremiyorsunuz değil mi? <laughs> Tabii ki de arkadaşlar gördüğünüz gibi basamak oldum. <laughs> Beni böyle nasıl bulacaksın oğlum sen ya? Şöyle duralım. Heh, tamamdır. Birader var ya, beni bulman imkansız.
dokuz on. Önüm arkam solum solum ebe saklanmayan sobe.
Beni bulması imkansız oğlum, imkansız. Hadi bakalım.
Evet kardeşim, şimdi bulacağım seni. Hadi bakalım fakir. Ulan bir bulayım seni, öldüreceğim fakir.
Ha birader, ha öldürürsün.
Lan sesin de geliyor aslında. Neredesin lan? Neredesin? Buradaki ağaç mısın? Yo değilsin. Oğlum neredesin fakir?
<laughs> Göremedi, göremedi. <laughs>
Allah Allah ya. Nereye gittin ya? E burada da yok. Dur bakalım. Kesin, kesin madene gittim fakir. Geliyorum lan yanına. Gel gel lan, geliyorum yanına.
Aha, manyağa bak, beni bulamadı. Hemen hareket edelim. Şöyle madenin önüne gideyim dur. <laughs> Şöyle.
Allah Allah, nerede bu çocuk ya? Bu çocuğu bulamıyorum arkadaşlar. Kesin bir hile hurda karıştırıyor ama belli. Nerede olduğunu bir bulsam e, kemiklerini kıracağım arkadaşlar onun ya. Allah Allah. Aha. Bu ne lan? Fakir. Bir dakika, bu blok olmuş olamaz. Eğer bir bloksa fakir hile yapıyor demektir.
Ne hilesi be? Yalan söyleme.
Aa bu blok, şuna bak, bloğa dönüşmüş. Ulan yasak diye bir de bloğa dönüşmek.
Yo birader değildi, ne alaka? Tövbe estağfurullah ya.
Ulan fakir, ulan fakir. Biliyordum lan böyle bir hile yaptığını. Şimdi senin işini bitireceğim fakir.
Olamaz lan. Hayır, bitirme birader ne olur.
Gel buraya lan, bitireceğim işini. Gel buraya, gel buraya. Ulan kaçma. Ulan şimdi işini bitireceğim. Hadi hop, ah, ah işini bitirdim. Ne oldu lan? <laughs> Arkadaşlar vallahi ben kazandım, ben karışmam.
Sayıyorum.
Say kardeşim say, madem bloğa dönüşmek var sen göreceksin. Evet deadpies ailesi, beni bulması bu sefer mümkün değil. Hem de gideceğim direkt dibine saklanacağım. Tam da şuraya saklanalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saklandım. Bakın ne oldu bu arkadaşlar. Çimen oldu vallahi. Hadi bakalım şöyle duralım. Ot arkadaşlar gördüğünüz gibi otuz artık bir. Hatta şuraya gidelim dur. Şöyle tamamdır arkadaşlar şöyle.
Hadi bakalım. Önüm, arkam, sağım, solum, eve. Saklanmayan sobe birader neredesin lan? Ulan şimdi seni bulacağım.
He kardeşim, ben sen öyle zannet. Bulursun bulursun.
Lan kulağımın dibinden geldi sesin. Kesin buradasın, buradasın değil mi lan birader, buradasın.
Yok kardeşim değilim. Evet şöyle hareket edelim arkadaşlar. Şöyle hareket ediyorum. Tam buraya saklan. Aman diyeyim.
Allah Allah, buradaki çimen nereye gitti lan? Ezdim galiba.
<laughs> Ezmedin oğlum, hareket ettim manyak. Şöyle saklan saklan. Hop aman diyeyim aman diyeyim. Arkadaşlar vallahi billahi görmüyor, kör lan bu. Arkadaşlar şuraya saklanalım şimdi de. Hatta şöyle tahtanın üzerinde durayım, belki anlar arkadaşlar. Beyinsiz biraz fakir ama olsun.
Acaba neye dönüştü çok merak ediyorum. Ee, altın yok. Ee, şunlardan biri mi? Yok, bunlardan biri de değil. Neyse dur bakalım. Ulan var ya, hiç tahmin etmediğim bir şey olabilir mi? Birader neredesin lan? Bir dakika, bu ot ne böyle? <laughs> Ot da aç, yani odun da aç mı çıkar la? Tahtanın üstünde ot. Kırayım. Aa kırılmıyor da. Birader sen misin lan bu, doğruyu söyle.
Yok fakir, ne münasebet ya.
Vay be, konuşan ot. <laughs> <laughs> Eminim öyledir.
Yok fakir ya, yok bir şey, öyle bir şey.
Gel lan buraya, seni yakalayacağım, gel buraya gel.
Kardeşim git başımdan git. Allah belanı vermesin arkadaşlar. Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Şöyle saklansam ne olur? Şöyle beni gördü mü?
Gördüm lan, gel buraya gel. Allah senin belanı vermesin, gel öldüreceğim oğlum seni, gel.
He, olamaz arkadaşlar, bir dakika şöyle saklanalım, tamam. Şimdi göremez.
Ha, gel bana, buldum lan seni. <laughs> Gel buraya, kaçma diyorum, kaçma.
Hadi lan oradan. Hadi arkadaşlar bir dakika kaçmam lazım. Nasıl kaçacağız? Heh, şimdi arkaya saklansam beni görebilir mi? Evet arkadaşlar şöyle gidelim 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 arkadaşlar. Hop şöyle. Evet. Gördüğünüz buraya saklandım, görüyor mu?
Gördüm. Aa, ne oldu lan, ne oldu, gel buraya. Yakalayacağım yakalayacağım.
Hayır fakir git artık da, Allah Allah. Ulan gel lan buraya şimdi seni geber. Evet arkadaşlar ikimiz de birbirimizi basbayağı bulduk. Sizler gibi beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar sağ soldaki tıkla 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 öksen tıkla tıkla diğer yüzümden hepiniz hoşçakalın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, bay bay. Hadi bakalım arkadaşlar görüşürüz. Fakiri madende elmas olup trolledim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Bay bay. deadpies serisini katılıp bildirim açmayı unutmayın. Sağ solda çıkan iki tane tıklayın. Hoşçakalın, bay bay.